Technopat'tan herkese merhaba. Ben Emin Çıtak. Şu anda elimde Samsung Galaxy Z Fold dört var. Ve çok güzel bir kılıfa direkt yerleştirdim. Şu anda Samsung'un bir etkinliğindeyiz ve Samsung'un tanıtmış olduğu bütün cihazlar önümde duruyor. Bunlardan bence tabii ki en önemlisi Samsung'un yeni amiral gemisi katlanabilir ekranlı telefon olan Z Fold dört. Bir diğeri yine tasarım olarak çok sevdiğim ve özellikle tasarım anlamında büyük geliştirmelerle gelen Z Flip dört ve Samsung'un yeni akıllı saatleriyle ve Buds iki Pro. Bu cihazları biz Çağan'la geldik ve inceledik. Pek çok farklı özelliklerine baktık. Hem eklenen arayüz özelliklerine, One U I dört ile beraber gelen farklı yönlerine baktık ve sizler için bir ön inceleme videosu hazırladık. Elbette bu cihazların her birinin detaylı inceleme videoları önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda Technopat'ta olacak. O yüzden şu anda izlediğiniz görüşlerin birer ön inceleme olduğunu unutmayın. Detaylı incelemede zaten bu cihazlara derinlemesine bir bakış yapacağız. Z Fold dördü elime aldığımda ilk fark ettiğim şey telefonun biraz hafifleşmiş olduğuydu. Çünkü yanımda Z Fold üç var ve Z Fold üçü ben gerçekten uzun bir süre kullandım. Ardından Ali neredeyse bir yıl boyunca Z Fold üçü kullandı. Özellikle kapak ekranın tarafındayken, yani cihaz kapalı durumdayken ergonomik açısından bazen sorunlar yaşatabiliyordu. Z Fold dörtte ağırlık sekiz gram azaltılmış ve ağırlık merkezi de bence bu sefer çok iyi ayarlanmış. Tek elde tutarken Z Fold dört çok daha kullanışlı bir telefon haline gelmiş. Bu kapaklıyken de kapaksızken de değişmemiş bir durum. Yeni Z Fold dört ile beraber yeni renk seçenekleri de var ve ben özellikle bu griye kaçan yeşil rengi çok beğendim. Normalde telaffuzunda da grey green olarak geçiyor ve farklı ışık koşullarında arka kapak çok ilginç görünüyor, çok güzel görünüyor. Çok beğendim bu tasarımı. Ama tabii yine siz siyah rengi, mat siyahlarını görmek istiyorsanız Samsung'un onun da seçeneği var. Ama bence tasarım olarak kesinlikle Fold üçten çok daha iyi bir telefon. Aslında tasarım olarak çok da değişmiyor. Ama belli kullanıcı deneyimini arttıran özellikler buraya geçirilmiş. Tek görmek istediğim buradaki hinge bölümü, yani menteşe bölümünün artık üçgen yapmamasıydı ama o galiba Samsung Galaxy Z Fold beşe kalacak. Yine burada bir üçgen yapısı söz konusu. Bu hem Z Fold dört için geçerli hem de Flip dört için geçerli. Dediğim gibi önümüzdeki modellerde belki Samsung burada bir tasarım değişikliğine gidebilir ama durum şu an bu şekilde. Tabii ki bu yapıdan dolayı kapağı açtığınızda yine ortada görünen bir alan var. Buradaki katlama alanı belli oluyor. Z Flip üçe göre Z Flip dörtte buradaki katlama alanı geliştirilmiş. Çok daha fazla açıdan rahat bir ekran görüşü sağlayabiliyorsunuz. Hinge'in varlığını çoğu kez unutabiliyorsunuz. Buradaki kabartma alanı da Z Flip üçe göre yine geliştirilmiş. O da dikkatimi çeken güzel bir tasarım detayıydı. Ki Z Flip üçün tasarım tarafındaki iyileştirmesi aslına bakarsanız ben yine bizim daha önce incelemiş olduğumuz Z Flip üçü getirdim.
Yan çerçevelerde karşımıza çıkıyor. Z Flip üçün yan çerçeveleri aslında bana hep şeyi hatırlatmıştır. iPhone on biri hatırlatmıştır ama Z Flip dört ile beraber S yirmi ikilerden gördüğümüz tasarım hatlarına geçilmiş ve telefonun arka kısmındaki cam kapak matlaştırılmış. Buradaki parlak yüzey telefonun bazı yüzeylerde düz durmasını engelliyordu ve Samsung'un da söylediğine göre kullanıcılardan bazı şikayetler gelmiş bu konuda ve Samsung kullanıcıların isteklerini dinleyerek arka tarafa mat bir cam yerleştirmiş. Üst tarafta yine parlak cam devam ediyor çünkü burada bir AMOLED ekran var. Bu da neyi sağlıyor? Hem elde tutuşu çok daha rahat bir telefon olmuş Z Flip dört, hem de bir masaya koyduğunuzda veya bir kaygan olacağını düşündüğünüz alana koyduğunuzda rahat rahat masada durmasını sağlamış. Arayüz tarafında ise Galaxy Fold dörtte tabii ki çok önemli geliştirmeler var. Burada ilk bahsetmemiz gereken özellik ise görev çubuğu. Tıpkı tabletlerde olduğu gibi Z Fold dördün tablet ekranını açtığınızda, yani buradaki yedi nokta altı inçlik ekranı açtığınızda alt kısımda uygulamaların bulunduğu bir panel var. Ve bu panel artık siz bir uygulamaya girseniz de parmağınızla şöyle yukarı doğru çektiğiniz anda alt tarafta çıkıyor. Bu da çoklu işlem uygulamalarını çok daha rahat hale getiriyor. Yani siz mesela galeridesiniz, hızlı bir şekilde yan tarafa not defterinizi açabiliyorsunuz. Not alacaksınız, web sitesinde bir şeye bakmanız lazım. Hemen tarayıcıyı da yan tarafına koyup bu üçlü çoklu görev sistemini uygulayabiliyorsunuz. Ayrıca bu görev çubuğuna kaydetmiş olduğunuz çoklu görevleri de yerleştirebiliyorsunuz. Böylece hep aynı şeyleri yapmak yerine görev çubuğundan veya Edge menüsünden o an oluşturduğunuz çoklu işlemleri hızlıca yeniden telefonun operasyonuna sokabiliyorsunuz. Sesin bu kadar iyi olmasının sebebi normalde akıllı telefonlarda stereo des- ses desteği sağlanıyor. Stereo var evet, ama akıllı telefonun ahizesine konuluyor bu ikinci hoparlör doğal olarak. Ama Galaxy Fold form faktöründen dolayı stereo hoparlörlerini üst ve alt tarafa böyle tuttuğunuzda da yan taraflar olmak üzere rahatlıkla yerleştirebiliyor. Bu da gelen sesin oldukça güçlü olmasını sağlıyor. Kamera tarafında ise belli geliştirmeler var. Hem Z Flip tarafında hem de Z Fold tarafında. Aslına bakarsanız buradaki geliştirmeyi S serisine göre değil, bir önceki Flip ve Fold'a göre yapmanız gerekiyor. Çünkü Fold üç her ne kadar benim en sevdiğim telefonlardan biri olsa da, ki incelemede bunu söylemiştim. Kamera tarafında tabii ki S yirmi bir Ultra ile o dönemin Samsung'un amiral gemisi olan S yirmi bir Ultra ile yarışamayacak seviyedeydi. Burada kameralar daha da geliştirilmiş. S yirmi iki Ultra kadar olmasa da S yirmi ve S yirmi Plus'la benzer sonuçları veren bir akıllı telefon olmuş. Hatta S yirmi iki ile S yirmi iki Plus'taki kameranın geliştirilmiş versiyonu burada kullanılıyor.
Bir adet elli megapiksellik ana kameramız var. on iki megapiksel ultra geniş açılı kamera var ve telefoto kamera var. Ultra geniş açılı kamerada tıpkı S yirmi iki Ultra'da olduğu gibi odak özelliği olmasını beklerdim. Böylece makro fotoğraf çekilebilir ama makro fotoğrafçılık gibi akıllı telefonda kullandığımız bazı uç özellikler her kullanıcının istediği şeyler olmayabiliyor. Ki ben bu noktada Samsung'u da anlıyorum. Samsung S serisiyle bu katlanabilir akıllı telefonlar arasında bir çizgi çekmeye çalışıyor ve burada bir fiyat dengesi oluşturmak da önemli. S serisi her zaman kamera özellikleriyle ön plana çıkarken Fold ve Flip ise kullanışlık özellikleriyle, tasarımlarıyla ve farklı ergonomik özellikleriyle ön plana çıkıyorlar. Yani her telefonun odaklandığı alanlar farklı. A serisine baktığımızda orada daha başka alanlara odaklanılıyor. Ben o açıdan bu ürün politikasını doğru buluyorum. Her telefonun kendine özel yanları var. Ama tabii ki Samsung'un hiçbir zaman vazgeçmediği bir özellik, akıllı telefonlarına koyabileceği en iyi ekranı koyuyor. Burada da aynı durum geçerli. Dinamik AMOLED iki X kullanılıyor ve şöyle önemli bir özelliği var. Artık on hertz değil bir hertz'e kadar düşebiliyor bu telefonların ekranları. Bu da çok daha iyi bir verimlilik demek. Özellikle bu tarz akıllı telefonlarda batarya diğer akıllı telefonlarda olduğu gibi kolay kolay buraya yerleştirilemiyor. İkili bloklar halinde yerleştiriliyor ve buradan bir verim alınmaya çalışılıyor. Ekran yenileme hızının bir hertz'e kadar düşebilecek olması bizim için son derece önemli. Çünkü bu akıllı telefonu kullanırken en azından bir günü rahatlıkla çıkarabilmesi gerekiyor. Hem Z Flip dört için geçerli hem Z Fold dört için geçerli bu. Özellikle Flip üçün bataryası çok fazla dayanmıyordu. Burada batarya kapasitesi de arttırılmış. Z Flip dördü ben açıkçası test etmek o yüzden istiyorum. Bir günü rahatlıkla çıkarırsa yine benim önereceğim güzel telefonlardan biri olacak. Ama bu iki telefon da Samsung'un şu anda katlanabilir akıllı telefonlar ailesinde artık en son serilerine gelmiş. Artık belli bir ürün gamına oturmuş cihazlar. Zaten artık kendilerine özel tıpkı S serileri gibi birer lansman tarihleri var. Tabii ki tek duyurulanlar bunlar değil. Ekosistem ürünleri de duyuruldu. Çok güzel kılıflarını da burada denedim ettim ki videonun başına gösterdiğim şu kılıf ve Fold dört ikilisini gerçekten çok beğendim. Kesinlikle inceleme için sabırsızlıkla beklediğim iki telefon oldular. Bunun dışında saati de denemek için sabırsızlıkla bekliyorum. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda Technopat'ta olsun gözünüz. Videoları beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.